Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sorumuz 2021 LGS'de sorulmuş bir çarpan bulma sorusu. Sorumuzu okuyalım. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi 6 dikdörtgensel bölgeye ayrılmış ve bazılarının alanları bize verilmiş. Elde edilen bu dikdörtgensel bölgelerden her birinin kenar uzunlukları birden büyük birer doğal sayı olacak. Buna göre bu kağıdın bir yüzünün alanı hangisi olabilir diye bir sorumuz var. Şimdi mavi ile çizdiğim şuradaki kenar hem 44'ün hem de 33'ün ortak kenarı olduğu için bu kenar uzunluğu ikisine de bölünebilen bir sayı olmak zorunda. Bu da 11 santimetre olarak gelecektir. Dolayısıyla 44'ün kısa kenarı 4, 33'ün kısa kenarı 3 santimetre olacak. Aynı şekilde sol tarafta çizdiğim şuradaki kenar da 35 ve 21'in ortak böleni olan 7 santimetre gelecek. 35'i 7'ye böldüğümüzde kısa kenarımız 5 iken 21'i 7'ye böldüğümüzde kısa kenarımız 3 olarak gelecek. Yerleştirelim yerlerine. Kenar uzunluklarımız birden büyük doğal sayı olduğu için 5 ve 3'ün altındaki boş kenara en az 2 santimetre yazabilirim. Dolayısıyla bu şeklin kısa kenarı 5, 3 ve 2'den 10 santimetre olarak geldi. Uzun kenarımız da ortak kenarlardan 11 ve 7 santimetreden 18 santimetre gelecektir. Dolayısıyla da şeklin alanı 10 çarpı 18'den 180 santimetre kare olabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan. Yarın farklı bir soruyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.